En uygun alanımız yok diyebiliriz. Ciddi anlamda bir beslenim sıkıntısı yaşıyoruz. Yeraltı sularımızda seviyeler düşüyor, kuyular verimini kaybediyor. Yine yüzey sularımızda ciddi azalmalar, pınarlarımızda azalmalar. Uygun yer yok diyebiliriz. Önümüzdeki süreçte su daha kıymetli olacak. Mevcut elimizdeki suyu koruma tarafına geçmemiz gerekiyor. Elimizde Bursa'nın güzel bir Çınarcık Barajı var. Burayı çok ciddi anlamda içme suyu tarafında değerlendirmemiz gerekiyor. Yeraltı barajları elbet önemli. D S bir birinci Bölge Müdürlüğü'nün de e, suni besleme çalışmaları aslında yapılmakta. Yani kış döneminde suyun bol olduğu dönemde yeraltı sularına katkı koyabilmek adına suni besleme çalışmaları yapılmakta. Ancak e, yeraltı barajlarının değerli olduğu kadar biz beslenimin biteceğini, beslenimin aslında e, sıkıntıya girdiğini, yani suyumuz olmayacak. O zaman çok bir anlam ifade etmeyecek. Biz mevcut sularımızı, buharlaşma etkisini ve birçok etkeni bir arada düşünüp koruma, koruma yöntemine geçmemiz lazım. Bir de tabii bir proje olarak A planı, B planı, C planı olarak deniz suyunun arıtılması da dahil olarak bizim bunların hepsini yeraltı barajları, deniz suyu, paket arıtma sistemleri, e, e, atık katı, e, atık tesislerinden çıkan suyun tekrar e, sistemlerde, sanayide o gri suyun tarımsal amaçlı sulamada kullanılması gibi gibi çok altında dolduracağımız A, B, C, D planlarımızın olması gerekiyor. Çünkü su olmazsa hayat olmayacak. Bunu asla unutmamamız gerekiyor.